Merhaba kitap severler. Bugün size Temmuz ayının birinci ve ikinci yarısında okumuş olduğum bazı kitaplardan bahsedeceğim. Ayrıca booktubeathon etkinliği kapsamında seçmiş olduğum iki tane kitap var. Onlardan da burada biraz bahsedeceğim. Bu kitapları okudum. O etkinlik kapsamında da bu kitaplar ayrıca yer almakta. O zaman hadi başlayalım. Öncelikli olarak bahsetmek istediğim kitap e, Yapı Kredi Yayıncılık'tan çıkan Kameralı Katil. Ben bu ay içerisinde dikkat ettim de bayağı bir Yapı Kredi Yayıncılık'tan kitap okumuşum. E, Valla nasıl denk geldi bilmiyorum ama <laughs> o denk gelmiş. Ama benim çok hoşuma giden kitaplardı bunlar. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. E, Kameralı Katil bunlardan ilki Thomas GLavinic tarafından yazılan ve dilimize Barış Tut tarafından çevrilen roman. Gördüğünüz gibi kısacık ancak içeriği oldukça dolu dolu bir kitaptı. E, ilgimi nereden çekti derseniz eğer e, konusu çok ilginçti. E, şöyle söyleyeyim, bir anlatıcı ve eşi var. İsim vermemişler onlarla ilgili olarak. Paskalya tatillerini geçirmek üzere arkadaşları olan bir çiftin evine gidiyorlar. E, buraya kadar her şey normal. İşte yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar vesaire. Ancak bu arada televizyonda sürekli takip ettikleri bir olay var. Çünkü onların çevresinde bir e, katil diyeyim, üç tane çocuğu kaçırıyor ve onların nasıl kaçırdığını veya işte neler yaptığını bir kameraya kaydediyor. Çocuklardan birisi kaçıyor. E, kamerayı da kaçırıyor bu arada ve polise gidiyor. Bu arada polis adamların peşine düşüyor ya da adamın peşine düşüyor daha doğrusu. E, bir şekilde bu e, katilin bizim e, bu işte iki çiftimizin e, ile bağlantısı, e, medyanın özellikle bu olaya olan e, bakış açısı, insanların televizyondan takip edişi, nasıl ki biz birçok olayı görüyoruz ve duyuyoruz ve bunlar hani çarşaf çarşaf ya da basılıyor, söyleniyor, sürekli olarak televizyonlarda karşımıza çıkıyor. Ne kadar kaçmak istesek de gözümüze sokuluyor. Hani bu tarz olaylara aslında bu şekilde mi yaklaşılmalı yoksa başka bir şekilde mi davranılmasına dair değişik bir kitaptı. Medyayı ciddi anlamda, insanları ciddi anlamda eleştiren bir kitaptı. Bu anlamda benim beğendiğim bir e, kitap oldu. Thomas Glavinic'in e, Kameralı Katili, e, Yapı Kredi Yayıncılık'tan okuduğum ve beğendiğim, size de önerebileceğim e, bir kitap e, bu ay içerisinde, okuduklarım içerisinde. Okuduğum bir diğer kitap ise şöyle koyayım. Ülkü Tamer'in Alleben Öyküleri. Bu bir öykü kitabı. Yapı Kredi Yayıncılık'tan çıkan yine bir kitap. İkinci baskısını yapmış. yapmış. Kısacık, içerisinde dört tane öykü var ve dört öykü de birbirine bağlı. Bu kitabın şöyle bir özelliği var. bin dokuz yüz doksan bir yılında Yunus Nadi Öykü Armağanı'nı da ayrıca kazanmış olan bir kitap bu. Su gibi elinizden akıyor. Nasıl bittiğini anlamıyorsunuz. Ülkü Tamer'le benim tanışma öykü kitabım oldu en azından. Yani e, o anlamda da benim için çok kıymetli. Ve muhakkak bundan sonraki Kitap listelerime ekleyeceğim bir yazar Ülkü Tamer. E, umarım diğer kitaplarını da okurum diye düşünüyorum. E, çok beğendim ben. Benim çok hoşuma gitti. E, özel öykü severlerin ilgisini çekeceğini düşündüğüm için sizinle de paylaşmak istedim. Bu ay okuduğum e, bir diğer kitap da bu şekilde. Ee, yine e, Yapı Kredi Yayıncılıkları bir arada çıkartmak istedim. O yüzden arka arkaya sürekli olarak Yapı Kredi Yayıncılık'tan okuduklarımı belirtip daha sonraki diğer yayın evlerine geçeceğim. Ee, bir diğer kitap ise Sokaktaki Adam. E, Philip Roth tarafından yazılan bir roman bu. Bize de dilimize çevrilirse Kaya Genç. Bendeki üçüncü baskısı bu romanın. Bu da kısacık gözüküyor ancak e, konusu çok enteresan. Sokaktaki Adam e, New York'lu bir reklam e, ajansında çalışan, senelerce çalışmış birisi. E, ve akabinde de yaşı ilerliyor vesaire ve ölüyor. E, kitap aslında cenazeyle başlıyor ve e, sondan başa doğru giden bir yapısı var. E, bu kişinin e, yaşamındaki e, değişimler, evlilikleri, çocukları, kariyerindeki e, bu basamakları nasıl çıkıyor, işte etrafındaki güzel kadınlar, partiler vesaire, bunlar çok güzel bir şekilde anlatılmış. E, Philip Roth e, özellikle ödüllü olan bir, Pulitzer ödüllü bir yazar. E, devlet nişanları almış, e, pek çok ödül almış bir yazar. E, bu anlamda da çok ilgimi çekmişti. Özellikle yazar üzerinden gidip e, aldığım bir kitaptı bu Sokaktaki Adam. E, benim ilgimi çekti ve ben e, beğeniyle okudum. E, değişik bir kitaptı. Bu tarz e, kitapları beğeniyorsanız eğer ve e, Philip Roth'un dilini e, öğrenmek isterseniz eğer, onunla tanışmak isterseniz eğer bu kitabı okuyabilirsiniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Yapı Kredi Yayıncılık'tan çıkan Sokaktaki Adam bu ay okuduğum bir diğer kitaptı. Yapı Kredi Yayıncılık'tan bu ay okuduğum son kitap ise Firuzan Yaz Geldi. Doğan Kardeş Seçme Öyküler serisinden okuduğum bir kitap bu. Üçüncü baskısını yapan ve benim de Firuzan'la tanışma kitabım. Bu kitap da aslında ödüllü. Şu şekilde içerisinde Parasız Yatılı diye bir öykü var. Bu Firuzan'ın aynı şekilde yine Yunus Nadi ödülü aldığı, öykü armağanı aldığı bir ödüllü bir öykü. E, ve çok da beğendiğim bir öykü oldu benim de. Diğer e, öyküler ise içerisinde beş tane öykü var. E, kısaca bahsetmek istersem eğer. E, çok ilginç bir dili var. Kendine has bir dili var Firuzan'ın. E, Yaz Geldi de bu anlamda benim e, kendisiyle tanışma kitabım oldu. Eğer kendisiyle tanışmadıysanız ve tanışmak isterseniz diye sizinle de paylaşmak istedim. Yapı Kredi Yayıncılık'tan çıkan e, Doğan Kardeş'in Seçme Öyküler serisinden bu kitabı temin edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yine çok kaliteli baskısıyla bize sunulmuş. Benim beğendiğim bir kitap, bir diğer kitap oldu. Okuduğum bir diğer kitap ise e, Tanrıçanın Günlüğü, Natsuo Kirino tarafından e, yazılan ve Doğan Kitap'tan çıkan bir kitap bu. Bize çevirisini ise Aycan Başoğlu yapmış. E, Ben, bana bu hediye gelen bir kitaptı ve çok beğenerek okudum. Hani yeri de açıkçası o anlamda biraz daha farklı ve özel diyebilirim. Ee, özellikle daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Uzak Doğu Edebiyatı'nı takip etmeye çalışıyorum diye. Ee, Natsuo Kirino da e, bu anlamda çok kıymetli bir yazar. Ee, kitaptan biraz bahsetmek istersem eğer, iki kız kardeşimiz var, Kamukuru ve e, Namiyana. Ee, ikisi de bir tropik adada yaşıyorlar. Ee, gözyaşı şeklinde bir ada bu. Ee, anneanneleri adanın kahini. Ee, çok fazla tarımla uğraşamıyorlar. Daha çok balıkçılıkla geçinmeye çalışıyorlar. Ee, o anlamda kahin çok kıymetli. Gelecek olan felaketleri, işte açı, denize açılan denizcilerin geri dönmesi açısından dua etmesi anlamında pek çok özelliği var. Ee, ve kendi soyundan gelen ve e, özel olarak kabul edilen e, kişiler, yani bu iki kız kardeş de aynı şekilde atfediliyor ve e, şöyle bir durum var. Hani biraz e, aydınlık ve karanlık tarafı tercih etmesi gerekiyor ve bu anneanne de, yani kahinimiz de aynı şekilde iki kız kardeşten birisinin aydınlık tarafı için, diğerini ise karanlık tarafta eşlikçi olarak tercih ediyor ve belirliyor. Ancak kızlar e, bu e, kaderlerine razı gelecekler mi yoksa gelmeyecekler mi? Kitapta bunu okuyoruz. Dili çok güzeldi. Tıkır tıkır elinizden akıyor. Çok keyifli gidiyor. Aynı şekilde Japon mitleri arasında geçen, yani efsaneler arasında geçen Izanami ve Izanagi'nin hikayesi de aynı şekilde kitabın içerisinde yedirilmiş. O da bu anlamda okuyorsunuz ve tanışıyorsunuz o efsaneyle de. Çok güzeldi. Benim çok beğendiğim kitap oldu. Bu anlamda Tanrıçanın Günlüğü, Natsuo Kirino'nun Doğan Kitap'tan çıkan bu kitabı da size öneriyorum. Eğer bu tarz kitapları beğeniyorsanız ve seviyorsanız. Okuduğum bir diğer kitap ise Çılgın, Fena ve Tehlikeli Bela. Ee, böyle söyleyince <laughs> tekerleme gibi oluyor ama adı ne yazık ki bu şekilde Susan Davis tarafından yazılmış ve Bilişim Yayınevi tarafından basılan bir kitap. Ee, kitap yurdunun e, dan almıştım bu kitabı. Çok da uygun bir fiyata aldığım için açıkçası hiç düşünmeden attım hemen sepete. Değişik geldi. Yorumları da çok güzeldi. Ancak ne yazık ki beklediğim gibi çıkmadı. Oldukça vasat bir kitap olarak karşıma çıktı. E, açıkçası ben biraz yazarın e, şeyine, hani öngörüsüne, daha doğrusu yapmış olduğu çalışmalara birazcık kapıldım. Çünkü işte turist rehberliğinden tutun da müzeciliğe kadar, astrolojiye kadar pek çok dalda çalışmış. Ayrıca B B C'ye de yetişkin ve çocuk öykülerinin bazı şeyleri, bazıları pardon, uyarlanmış. Bu anlamda bunun da güzel olacağını düşünmüştüm ama o kadar da iyi gelmedi bana. Belki daha iyilerini okuduğumuz için ya da eski basım olduğu için e, hoşuma gitmemiş olabilir. Ama sizin hoşunuza gidebilir bu tarz öyküleri seviyorsanız veya romanları seviyorsanız eğer, pardon.
E, konusundan biraz bahsetmek istersem eğer, Lauren ve Abby iki e, arkadaş, çok yani çocukluklarından bir arkadaşlar ve yaz tatillerini ge- e, geçirmek için bir şiir etkinliğine katılıyorlar. Bu arada orada Ruby ve Nathan'la tanışıyorlar. Hani buraya kadar genel gençlik olayları derken esas kısım Lord Byron'un ortaya çıkmasıyla meydana geliyor. Çünkü Lord Byron bir çapkın, uslanmaz bir çapkın, ayrıca şair, işte parası çok, işte yani bir lord olarak esiyor günümüz içerisinde. Ancak adından da anlaşıldığı üzere bir kendisi aslında öte dünyadan geldiği daha sonra ortaya çıkıyor ve günümüz dünyası ve öte dünya arasında gidip gelişler şiir çerçevesi altında anlatılıyor. Benim çok hoşuma gitmedi ama sizin beğenebileceğiniz bir kitap olabilir. Hani okumak isteyebilirsiniz veya denemek isteyebilirsiniz, bakmak isteyebilirsiniz. Bu anlamda da sizinle paylaşmak istedim. Çılgın, Fena, Tehlikeli Bela e, bu anlamda okuduğum bu ay içerisindeki kitaplardan bir başkasıydı. Okuduğum bir diğer kitap ise Yarasalar. Ayrıntı Yayıncılık'tan çıkan ve dilimizde Tanıl Bora tarafından çevrilen Marcel Beyer'in bir kitabı. Çok ilginç bir kitaptı. Ee, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nda hani daha çok mağdur kısımda değil de bu sefer e, Naziler tarafındasınız ve beş e, kardeşiyle ailesiyle beraber yaşayan bir çocuğun duydukları ve duyduğu şeyleri daha sonra imgelemesiyle alakalı bir şey. Yoğun bir kitaptı. E, hüzünlü e, bir kitaptı. Duygusal yoğunluğu fazla olan bir kitaptı. Bu tarz e, konulara meraklıysanız eğer Yarasaları da e, önerebilirim, okuyabilirsiniz diye düşünüyorum. Ayrıntı Yayıncılık'tan çıkan e, okuduğum bu ayki bir başka kitaptı. Okuduğum bir diğer kitap ise üç öykü, üç örnek öykü ve bir ön söz. İş Bankası Kültür Yayıncılık'tan çıkan e, modern e, klasikler serisinin ikinci baskısını yapmış bendeki. E, Miguel de Unamuno tarafından yazılmış ve bize çevirisini ise Yıldız Ersoy Can Polat tarafından yapılmış bir kitap bu. Çok ilginç, yazar çok enteresan. doksan sekiz kuşağı olarak İspanyol edebiyatında geçen bir yazar. Ama hani doksan sekizle alakası yok ama İspanyol bilincinin ve kişiliğin uyanışına dair veriler verdiği için ya da örnekler verdiği için büyük ihtimalle bu anlamda kendisi anılıyor. Çünkü bin sekiz yüz altmış dört ve bin dokuz yüz otuz altı yılları arasında yaşayan bir yazar kendisi. Çok ilginçti. Kitapta hani değişik kısımlar var. Hani birkaç kısımdan oluşuyor daha doğrusu. Üç, daha doğrusu şöyle söylemem gerekirse üç örnek bir öykü ve bir ön söz diyor. Üç örnekten ziyade aslında dört örnek, dört öykü var pardon. <laughs> Heyecanlandım anlatırken. <laughs> Dört tane öykü içerisinde yer almakta ve Hani ön söz aslında bir ön sözden ziyade öykü kıvamına gelmiş. Daha çok e, yazarın da çalışma konusu olan e, aşk ve pedagoji ile ilgili çalışan e, birisi. E, ve buna dair olarak işte çocuklar, evlilik, boşanma, sevgililik durumu, bunun için insanların neler yapabilecekleri veya neler yapamayacakları anlamında değişik bir kitaptı. E, yazarla daha önceden ben hiç tanışmamıştım. Bu anlamda da benim tanışma kitabım oldu bu. E, diğer kitaplarında, yani özellikle İş Bankası Yayıncılık'tan çıkan diğer kitaplarında e, kendisi de bu kitap içerisinde özellikle Sis'e çok fazla bir gönderme var. Okumak istiyorum. Bakalım. Bu da okuduğum bir diğer kitaptı bu ay içerisinde. Bugün okuduğum ve bitirdiğim bir diğer kitap ise Mucize. Bununla ilgili olarak bir etkinlik var demiştim. Orada da bu kitabı paylaştım. Biraz da ayrıntı olarak burada anlatmak istiyorum. Mucize, Palacio tarafından yazılan ve Pegasus Yayıncılık'tan çıkan bir kitap. Kitap çok güzel, çok tatlı bir dili var. E, Mucizeyi hani biraz anlatmak istersem eğer, August adında bir e, çocuk var ve bu çocuğun e, bazı sıkıntıları var diyeyim. Diğer çocuklara benzemiyor. Özel bir çocuk o. E, bir kız kardeşi var, e, Via ablası daha doğrusu. Ailesiyle beraber yaşıyor. Bir de Papatya isminde bir köpekleri var. E, ve e, hani bir şekilde özellikle aileyle çocuğun iletişimi, çocuğun daha sonradan okula başlaması ve okuldaki arkadaşlarıyla olan iletişimi e, anlamında çok verici olduğunu düşünüyorum. Çok güzel anlatılmış. Çocuğun gözünden ayrıca anlatılmış, arkadaşları gözünden ayrıca anlatılmış, kız kardeşi gözünden ayrıca anlatılmış. Bu anlamda çok zengin bir kitap olmuş bence. E, dili çok akıcı, çok e, anlaşılır ve e, güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda da hem çocukların hem de büyüklerin okuması gerektiğini düşündüğüm bir kitap. Bu anlamda da sizinle paylaşmak istedim. Mucize, Pegasus Yayıncılık'tan çıkan ve Palacio tarafından yazılan, okudum ve çok beğendiğim e, bu ay içerisindeki e, kitaplardan birisi de buydu. Okuduğum ve e, sizinle paylaşacağım son kitap ise Hürin'in Çocukları. Tolkien'in bir eseri bu. E, ve editörlüğünü Christopher Tolkien, yani oğul tarafından yapılmış. Ben de yedinci baskısı ve İthaki Yayıncılık'tan çıkan bir kitap bu. E, bu kitapta ise e, şöyle bir durum var. E, bu bir roman. Yüzüklerin Efendisi'ni hani çok fazla biliyorsanız eğer, hani spoiler da vermek istemiyorum. Çünkü meraklıları çok fazla. E, bu anlamda da Yüzüklerin Efendisi'nin önüne gidiyoruz. Hürin'in çocuklarına gidiyoruz. E, kitabın başında bir editörün anlatımı söz konusu. Aslında bu kitabın nasıl oluştuğuna, öykülerin nasıl oluştuğuna dair. İçeride çizimler var. Çok güzel bir şekilde bölümlerle ilgili olarak. Ayrıca en sonunda kim kimdir, kim değildir. Çok fazla isim olduğu için karışabiliyor. Ayrıca soy ağaçları da bulunmakta.
E, ve kitabın son e, birleşimi ve oluşumuna dair de bilgiler yer almakta. Benim e, özellikle fantastik severlerin çok beğeneceğini düşündüğüm bir kitap olduğu için e, sizinle de paylaşmak istedim. Ben de fantastik okumayı çok seviyorum ve özellikle Yüzüklerin Efendisi serisini çok seviyorum. Hurin'in Çocukları da bu anlamda ilgimi çeken bir diğer kitaptı ve bu ay içerisinde okuduklarımdan birisiydi. E, benim sizinle paylaşmak istediğim kitaplar bu şekilde. E, bu ayın birinci ve ikinci yarısında okuduk, e, okuduğum kitaplar e, bunlardı. Üçüncü yarısında ise okuduğum kitapları aynı şekilde sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi bu kadar demek istiyorum. Kendinize iyi bakın.